Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine çarpanlara ayırma konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda üçüncü testin çözümünü yapacağız. İlk soruda olduğuna göre demiş aşağıdaki işlem, aşağıdaki işlemlerin hangisinin sayısal değeri kesinlikle bulunabilir? Şimdi e, buradaki ifademizde şöyle bir çarpanları ayırmaya çalışsak. Mesela x ile x eksi x y'de x'ler ortak, x parantezine alsak burada bir eksi y gelecek, artı y değerimiz var. Daha sonra eşittir kırk beş. Şimdi bu şekilde yazsak e, bize buradaki değerlerden ortak parantezi alamıyoruz. Bunun dışında şöyle yapabiliriz. Y'leri ortak alsak burada x artı y parantezinde bir eksi x değeri geldi, eşittir kırk bir. Şimdi bu şekilde olduğunda yine ortak parantezleri alamıyorum. O zaman şöyle desek biz bu ifadeyi bir eksi y şeklinde, mesela ben bunu e, eksi parantezine alsam y eksi bir şeklinde gelse burası. Eksi x parantezinde y eksi bir geldi. Artı y eşittir kırk bir. Daha sonra ben bu eşitliğin tamamından bir çıkarsam y eksi bir, y eksi bir gelecek. Buradaki kısmı ayırdım şimdilik. Buradan devam ediyorum. Devam ettiğimiz zaman eksi x çarpı y eksi bir. Burada da y eksi bir geldi. Eşittir kırk oldu. Şimdi y eksi birler ortak. Y eksi bir parantezine alırsak buradan eksi x artı bir eşittir kırk oldu. Bu şekilde çarpanlarını ayırabildim. Buradan dedi buradan da devam edebilirim. Bunlardan herhangi birini seçtim. Ya bu şekilde gidecektim ya da buradan gidecektim. Bu şekilde gittiğimiz zaman y eksi bir çarpı eksi x artı bir geldi. Şimdi şıklardan birinde buradaki ifademiz varsa eğer sayısal değerini bulmuş oluyoruz. Y eksi bir çarpı eksi x artı bir yok. Şöyle yapalım. Burasını eksi parantezine alsam y eksi bir çarpı burasını eksi parantezine aldığımız zaman buradaki ifademiz şöyle gelecek o zaman. Eksi parantezinde burada e, x eksi bir gelecek. Eşittir kırk geldi. Bu eksiyi de buraya dağıtabilirim. Buradan bir eksi y çarpı x eksi bir eşittir kırk olur. O da bize A şıkkında zaten bunu vermiş. Dolayısıyla ben bunun sayısal değerinin kırk olduğunu söyleyebiliyorum. Olduğuna göre x değeri kaçtır? Şimdi burada açılmış bir ifade var. Şuna bakalım. üç üzeri x eksi sekizin dördüncü kuvveti. Ee, buradaki ifademiz aslında sekizin dördüncü kuvveti değil de burada mesela sekizin karesi gelmiş. Şöyle desem ben buradaki ifade sekizin karesinin karesi olsa burası da x dediğimiz değer. Şimdi burada dokuz üzeri iki açtığına göre o zaman buradaki değerimiz de şöyle olsa dokuzun dördüncü kuvveti gelmiş olsa burada da, yani dokuzun aslında burada dördüncü kuvveti, mesela sekizin dördüncü kuvveti dedik, aslında şundan bahsediyoruz. dokuzun ikinci kuvvetin ikinci kuvveti olsa, sekizin ikinci kuvvetin ikinci kuvveti olsa biz bunları bu şekilde açabiliriz iki kare farkından. Tabi bunun dokuz üzeri dört olabilmesi demek o zaman burada şöyle diyelim dokuz üç üzeri demek sekiz demek. Yani x değerimiz sekiz olduğunda bu şekilde ayrılabilir. Peki bu ifade buna eşit mi ona bakalım. Çarpanlarını ayırdığımız zaman burada iki kare farkından çarpanlarını ayırdığımız zaman dokuzun karesi eksi sekizin karesi gelecek. Çarpı dokuzun karesi artı sekizin karesi.
Şimdi zaten dokuzun karesi artı sekizin karesi var. Bu ifadeye baktığımız zaman seksen bir eksi altmış dört geldi. Buradan da on yedi. on yedi zaten dokuz artı sekiz. Dolayısıyla bu ifadenin aslında açıldığı hali bu şekilde, düzenlenmiş hali bu. Bu şekilde açılabilmesi için de dokuzun dördüncü kuvveti yani üçün sekizinci kuvveti olması lazım. O yüzden de cevabımız A şıkkı geliyor. Üçüncü soruda bir kenarın uzunluğu altı x birim olan kare şeklindeki bir kağıt şekil bir ve şekil ikideki gibi orta kısımlarından katlanarak şekil üç elde edilmiş. Katlanan kağıtların kağıttan yarıçapı iki bölü kök pi birim olan daireler kesilip çıkartılıyor. Buna göre şekil dörtteki kağıt parçası açıldığında kağıt parçasının kapladığı alan birim kare cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi burada katladığında dört tane üst üste o zaman bu karelerden var. Her birinden burada, buradakinde dört tane demek ki bundan var. İçinden bir tane daireyi çıkarttığı zaman yani bir kağıttan buradaki sonuçta dört parça bunun bir tanesinden çıkartıyorsa hepsinden çıkartmış olacak aslında. Bize geriye kalan buradaki sarı kısımları soruyor bunların dışında. Şimdi bir tanesine baktığımız zaman bir tane dairenin alanına bakalım. Pi çarpı r kare diyorduk. Dolayısıyla iki bölü pi geldi burası. Pi'ler gitti ve alan dört geldi. dört tane bu daireden olduğuna göre on altı oldu. Yani on altıdan karenin alanını çıkart, karenin alanından on altıyı çıkartacağım. Zaten burası bir x, bir kenarın altı x olduğunu verdiğine göre karenin alanı o zaman otuz altı x kare. Bundan on altıyı çıkartmamız lazım. Şimdi otuz altı x kare eksi on altı. Bunu şöyle yazalım. altı x'in karesi eksi dördün karesi. İki kare farkından ayırırsak altı x eksi dört çarpı altı x artı dört geldi. Şıklarda bize bu şekilde vermemiş. İki parantezini alsak burasını iki parantezinde üç x eksi iki. Aynı şekilde burada iki parantezini alsam üç x artı iki geldi. iki çarpı ikiden dört çarpı üç x eksi iki çarpı üç x artı iki. Onu da bize C şıkkında belirtmiş. Dördüncü soruda Büşra ile Yağız'a birbirinden farklı iki tam sayı veriliyor. Büşra bu sayıların farkını bulup karesini alıyor demiş. Buraya A, buraya B diyelim. Farkını alıp demiş karesini alıyor. Yağız ise büyük sayıdan sayının karesinden küçük sayının karesini çıkartıyor. A kare eksi B kare olsun. Büyük sayımız A gelsin. Yani A B'den büyük aldık. A kare eksi B kare çıkartmış ve Yağız'ın bulduğu sonuç Büşra'nın bulduğu sonucun dört katı. O zaman burasını dört ile çarpıp eşitledim. Buna göre bu sayıların toplamı hangisi olabilir? Şimdi A eksi B'nin karesi demiş. Burasını şöyle açalım. A kare eksi, e, hatta şöyle diyelim. Burasını A eksi B çarpı A eksi B olarak açalım. Çarpı dört. Karşı tarafta da A eksi B çarpı A artı B geldi. Eşittir sıfır. Bu ifadenin tamamını karşı tarafa alacağım şimdi. A eksi B çarpı A eksi B çarpı dört eksi buradaki çarpanın tamamını karşı tarafa aldığımız zaman A eksi B çarpı A artı B karşı tarafta da eşittir sıfır geldi. Burada eşittir yoktu tabi. Bunlar birbirine eşit. Daha sonra A eksi B'ler ortak. Ortak parantezi aldım. Geriye kalanlar dört A eksi dört B. A eksi B'yi aldım. A artı B eksiyle de çarptık. Eksi A eksi B geldi.
A eksi B çarpı burada da üç A eksi beş B eşittir sıfır oldu. Şimdi bu ifadenin sıfır olabilmesi için ya burası sıfırdır ya da burası sıfırdır. A eksi B sıfıra eşit olursa eğer A B'ye eşit olur. Ama bize ikisinin A ile B'nin birbirlerinden farklı olduğunu söylemişti. O yüzden üç A eksi beş B sıfıra eşit. Buradan da üç A eşittir beş B geldi. Şimdi toplamı hangisi olabilir demiş. Burada e, beş ve üçü on beşe eşitleyebiliriz. Mesela burası beş ise burası üç olur, on beşte eşitlenir. Bu sayıların toplamı hangisi olabilir dediği için buradaki katları düşüneceğim artık. Mesela burası on olduğunda burası altı olabilir. Aynı şekilde üç katını aldık. Mesela on beş olduğunda buradaki değerimiz dokuz olabilir. kırk beşe kırk beş gelir yine. Bu şekilde devam eder. A B'den büyük olacak şekilde yazacağız. dört katını alsak mesela yirmiye burası on iki gelebilir. Daha sonra e, yine aynı şekilde beş katını aldık. yirmi beşe on beş, burası beş katını aldık. on beş gelebilir. yirmi beşe on beş toplamları buradan kırk gelir. Buradaki toplam otuz iki idi. Elimizde yok o şekilde. Devam edelim. E, ne diyebiliriz burada? beşi mesela altı katını aldım. otuz üçün altı katını aldım. on sekiz. Toplamları kırk sekiz olabilir. Şıklarda o da verilmemiş. yedinci katını alsak buradan otuz beşe yirmi bir gelir. Toplamları elli altı olur. Şıklarda verilmiş. Dolayısıyla otuz beş ve yirmi bir yani toplamları elli altı olabilir diyoruz. Beşinci soru aşağıda alanları verilen iki, bir, iki kare birer köşeleri ortak olacak şekilde yerleştirilmiş. Buna göre A K uzunluğu nedir? Şimdi burada çarpanlarını ayırsak eksi iki eksi iki şeklinde, o zaman karenin bir kenar uzunluğu x eksi iki, burada x eksi iki şeklinde olacak. Burada da üçe üç şeklinde ayırdığımız zaman x artı üç, x artı üç şeklinde karenin bir kenar uzunluğu burada gelmiş olacak. Bizden A K uzunluğunu istiyor. Şimdi burada K D ve D A uzunluklarını toplayacağız. Uzunluk diyorsak pozitif değerler olacağı için bunları mutlak değer olarak göstereceğim. X eksi iki ile x artı üçün toplamını istiyoruz. A K uzunluğu x eksi iki yani K D uzunluğu ile D A uzunluğunun toplamına eşit. Dediğim gibi bunlar pozitif olması gerekiyor kenar uzunluğu olduğu için. Mutlak değerini aldık ki negatif gelme ihtimali kalmasın. Şimdi bunları mutlaktan çıkartmamız lazım. X eksi iki, x değerini eksi üç ile iki arasında bir değer aldığımız zaman mesela buradaki herhangi bir değer sıfır değerini mesela alalım. Yerine yazdığımız zaman içerisi negatif geleceği için dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi x artı iki. X artı üç burada yine herhangi bir değer aldığımız zaman içerisini burada pozitif yaptığı için dışarıya olduğu gibi çıkartacağız. X artı üç. Buradan x'lerin x değerlerimiz gitti ve üç ve ikinin toplamından da cevabımız beş oldu. Altıncı soruda işleminin sonucu kaçtır? Şimdi yüz on ikinin küpü artı bir demiş. Ee, şöyle yapalım. Buradaki bir tane elemana mesela yüz on iki değerine t desem. Burası t'nin küpü artı bir gelecek. Burada da yüz on iki yerine yine aynı şekilde t yazdım. Artı yüz on bir yerine de t eksi bir diyelim. Bunun da karesi. Şimdi t küp artı biri açalım. Küp açılımının t, t artı bir çarpı t kare e, artı t eksi, artı bir geldi. Pardon, burası eksi t artı bir geldi.
Payda da yine aynı şekilde düzenleyip burada yazalım. T kare eksi iki t artı bir oldu. Paydayı tekrar düzenleyeceğim. Payı aynen yazalım. T artı bir çarpı t kare eksi t artı bir. Payda da da t kare eksi t artı bir değeri geldi. Ve bu ifadeler birbirlerinin aynısı olduğu için, çarpma da olduğu için sadeleşti. Geriye t artı bir kaldı. T de yüz on iki olduğuna göre cevabımız yüz on üçe eşit oldu. Yedinci soruda aşağıda üç tane dikdörtgenin kenarlarının aynı birime göre ölçüleri verilmiş. üç şeklin alanları toplamı A birim kare ve çevreleri toplamı da Ç. Şimdi alanlarına bakalım. dört x artı üç x kare artı bir. Bu ifade A'ya eşitmiş. Daha sonra çevresine bakalım. Çevresi de dört artı x. iki katını aldık. sekiz artı iki x. dört x artı dört x'ten sekiz x artı dört geldi. O da çevresine eşitmiş. Şimdi buradaki ifademizi A yerine yazalım. üç x kare artı dört x artı bir bölü çevre yerine de burada sekiz artı ikiden on x artı on iki eksi ikiden dolayı da artı on geldi. Daha sonra burada çarpanlarını ayırabilirim. üç x'e x desek, bire bir desek burada üç x artı bir çarpı x artı bir şeklinde çarpanlarını ayrıldı. Payda da on parantezine alırsak x artı bir gelecek. X artı birler sadeleşti. Cevabımız üç x artı bir bölü on oldu. sekizinci soruda olduğuna göre demiş x kare eksi y kare farkı kaçtır? Şimdi bu iki ifadeye baktığımız zaman burada e, mesela ben bunları taraf tarafa toplasam şöyle gelecek. Küp açılımının değerleri var burada. X küp artı üç x kare y artı üç x y kare artı y küp değeri iki yüz on altıya eşitmiş. Burası dediğim gibi x artı y'nin küpünün açılımı. altının küpünden x artı y değerini altı bulduk. Şimdi buradaki e, fark için x eksi y çarpı x artı y, yani bizim x eksi y'ye de ihtiyacımız var. Burasını altı bulduk ama burası da lazım. Bunun için de şöyle yapalım. Bir de toplamak yerine çıkartalım. Buradan o zaman şöyle gelecek. X küp eksi üç x kare y artı üç x y kare eksi y küp yüz on iki eksi yüz dörtten de sekiz olacak. Ve burası da x eksi y'nin küpünün açılımı. O da ikinin küpüne eşit. O yüzden de x eksi y değerimiz de iki geldi. Burasını iki bulduk. Çarpımlarından da cevabımız on iki geldi. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıda üç ayrı modda kullanılabilen bir sadeleştirme makinesi verilmiştir. Buna, buna göre birincisi sadece tam sayı sadeleştirir. iki sadece birinci dereceden çarpan sadeleştirir. üç sadece ikinci dereceden çarpan sadeleştirir. İfadelerini sadeleştirmek istersek sırasıyla hangi modları kullanırız? Şimdi buradaki ifadeyi mesela iki parantezine alsam x kare eksi bir bölü üç x artı üç geldi. Daha sonra burasını iki kare farkıyla yazarsak iki çarpı x eksi bir, x artı bir gelecek. Payda da üç parantezine alırsak x artı bir. Şimdi birin, burada x artı birler sadeleşeceği için birinci dereceden çarpan sadeleşir diyeceğiz. O yüzden de buradaki ifademiz iki yazacağız öncelikle buradaki kısım için iki yazdık.
İkinci kısma bakalım. Burada da x kare parantezini alalım. X eksi bir. X kare parantezini aldım. X artı bir geldi. Aynı şekilde buradaki ifademizde şimdi iki, sadece ikinci dereceden çarpan sadeleşir. Sadece birinci dereceden demiş. Şimdi buradakine baktığımız zaman x eksi birler değil ama x kareler ortak. O yüzden de ikinci dereceden çarpan sadeleşeceği için buraya üç yazdık. iki x eksi dörtlük kısmında iki parantezini alsam x eksi iki, iki parantezini aldım. iki x artı bir geldi. Burada ikiler yani tam sayılar sadeleşeceği için bu kısma da bir yazacağım. Yani iki, üç, bir olacağı için A şıkkı cevabımız olacak. onuncu soruda kare şeklindeki bir kağıt üzerine yandaki gibi özdeş kareler çizilmiştir. Şekildeki sarıya boyanmış bölgenin alanı veriliyor. Kağıt gösterilen kırmızı çizgiler boyunca iki parçaya bölünmüş. Buna göre oluşan yeni şeklin çevresi kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi karenin alanı burada e, tamamı verilmiş. Peki kaç tane kare var burada ona bakalım. Burada e, sarıya boyanmış bölgenin alanından bahsediyor. O yüzden de sarı kaç tane kare var ona bakalım. Burada beş tane, on tane, on üç, on altı tane. Ve alanı da sarıların alanını bize bu şekilde vermiş. O zaman dört x kare artı on altı x artı on altıyı on altıya böldüğümüz zaman on altı tane sarı kare olduğu için on altıya böldüğümüz zaman buradan x kare bölü dört artı x artı bir gelir. Ve bu sarı karelerin bir tanesinin alanı, yani şöyle diyelim bir tanesinin alanı, hatta biz ona a kare diyelim. Buradakinin bir tanesinin bir kenarı a ise sarıların karesi, karesini aldığımız zaman da alanı eşit olacak. Sarının bir tanesinin alanı bu şekilde. Peki ben burada bir karenin yani sarının bir kenar uzunluğunu bulmak için şöyle desek bu ifadeyi nasıl düzenleyebiliriz? Çarpanlarını ayırsak şöyle tekrar yazalım. X kare bölü dört artı x artı bir. Burasını x bölü iki x bölü iki desek bire bir desek buradaki değerlerimizin toplamı gelecek. O zaman aslında buradaki değerimiz x bölü iki artı birin karesine eşit. Karesini aldığımız zaman bu ifadeyi elde ediyoruz. Dolayısıyla bu ifadenin karesi a kareye eşit olduğuna göre o zaman x bölü iki artı bir de sarının bir kenar uzunluğu. Yani bütün karelerin hepsi özdeş olduğu için bütün karelerin bir kenar uzunluğu gelmiş oldu. Şimdi bize çevre soruyor. Peki çevrede kaç tane kenar uzunluğu var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Pardon burasını almıyoruz. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. O zaman bunun yirmi dört katı toplam çevreye eşit olacak. yirmi dört çarpı x bölü iki artı bir. Buradan da sadeleştirip burada çarpıp dağıttığımız zaman hatta on iki x artı yirmi dört değeri gelecek. Onu da on iki parantezine yazabilirim. X artı iki değerine eşit oluyor. on birinci soruda x değeri verilmiş. Bu şekilde bir eşitlik verilmiş. Buna göre ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi x eksi iki kök x'ten biz bu ifadeyi elde etmemiz gerekiyor. Burası üç, üç dersek, eksi üç, eksi üç dersek aslında burası x eksi üçün karesine eşit. Şimdi ben buradaki üçü diğer tarafa alsam o zaman x eksi üç eşittir iki kök x olacak. X eksi üçün karesi dediğine göre karesini aldığımız zaman da on iki x bölü x eksi üçün karesi dört çarpı x gelecek. Sadeleştirdiğimiz zaman da cevabımız üç olacak.
on ikinci sorumuza bakalım. Eşitliği verilmiş bize, buna göre ifadesinin sonucu nedir? Şimdi iki bölü x eksi, x eksi iki bölü üç, iki bölü x eksi üç yediye eşit. Burası mesela iki bölü x eksi üçün karesi aslında. Burada x eksi üçün karesi. Burada ise x var. Şimdi burası tamam ama burası x eksi üç olması lazım. Bunun için şöyle yapacağım. Bu eşitliğin her iki tarafından üç çıkarttığımız zaman şöyle gelecek. X eksi üç eksi iki bölü x eksi üç, yedi eksi üçten de dört. Şimdi artık ben bu ifadenin tam karesini aldığımız zaman birincinin karesi x eksi üçün karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi, yani dört bölü x eksi üçün karesi. Burası da dördün karesi on altı eşit. Şimdi buradan x eksi üçler sadeleşti. X eksi üçün karesi eksi dört var burada. Artı dört bölü x eksi üçün karesi eşittir on altı. Eksi dördü diğer tarafa alırsam geriye kalan buradaki ifadeler on altı artı dörtten yirmiye eşit oldu. on üçüncü soruda aşağıda eş kibrit çöplerinden oluşturulmuş iç içe iki kare verilmiştir. Kareler arasındaki taralı bölgenin alanı sekiz birim kare. Aynı yöntemle oluşturulan başka iç içe iki karede aradaki bölgenin alanı otuz altı birim kare olduğuna göre iki karede toplam kaç tane kibrit çöpü kullanılmış? Şimdi buradaki üç tane kullanılmış. Burada üç tane. Dolayısıyla bu karenin alanı dokuz. Burada bir bir kullanılmış. Bu karenin alanı bir. Çıkardığımız zaman da aradaki fark sekiz. Karenin buradaki alana eşit olmuş. Şimdi burası üçün karesi. Burası birin karesi. Bunu şöyle de yazabilirim. üç eksi bir. üç artı bir. Yani aralarındaki fark iki, toplamları dört olacak şekilde çarpımları sekiz gelmiş. Aynı yöntemle dediğine göre şimdi yine aynı şekilde aralarındaki fark burada iki olacak şekilde. Mesela burası A, burası B olsun. A kare eksi B kareyi otuz altı olduğunu söylüyor. iki kare farkının A eksi B çarpı A artı B otuz altıya eşit. Şimdi aralarındaki aynı yöntemle dediğine göre aralarındaki fark iki olacak şekilde o zaman A artı B'nin burada toplamı da on sekiz gelmesi lazım ki çarpım otuz altı gelsin. A ile B'nin toplamı on sekiz. Her birinde dört tane köşe kenar olduğuna göre o zaman on sekiz çarpı bir A ile B'nin toplamı her bir tarafında dört tane, o zaman A ve dört tane B geldiği için on sekiz çarpı dörtten de toplam çevre, yani burada toplam kaç tane kibrit çöpü dediği için yetmiş iki tane kibrit çöpü geliyor. on dördüncü soruda üç arkadaş bir üçgen masa etrafında şekildeki gibi oturmuştur. Sırayla birer sayı söyleyecektir. Saat yönü sıra takip ederek her kişi her turda birer reel sayı söyleyecek. Mesela A, B, C şeklinde söylenmiş. Herkes ikinci turda diğer iki kişinin birinci turda söylediği sayıların çarpımını söylemiş. İkisinin çarpımını söylemiş. Yani B çarpı C söylemiş. O zaman e, Onur A çarpı C'yi söylemiş. Gökhan da e, A çarpı B'yi söylemiş. Üçüncü turda da birinci turda söylediği sayıların karesini söylemişler. Yani A kareyi söylemiş, B kareyi söylemiş, Gökhan da C kareyi söylemiş. Hem birinci turda söylenen hem de ikinci turda söylenen sayıların toplamı beş. Şimdi birinci turda söylenen sayıların toplamı A artı B artı C beşe eşit. İkinci turda da B C artı A C artı A B'nin toplamında beş olduğunu söylemiş. Üçüncü tura söylenen sayıların toplamı yani A kare artı B kare artı C kare değerini istiyor. Şimdi burada karelerini elde edebilmek için biz bu ifadenin karesini aldığımız zaman şöyle gelecek. A kare artı B kare artı C kare artı iki A B artı iki B C artı iki A C beşin karesi yani yirmi beşe eşit. Şimdi biz e, A, buradaki değerin beş olduğunu biliyoruz. iki katı olduğuna göre burası o zaman on geldi. Karşı tarafa aldığımız zaman A kare artı B kare artı C kare değeri de on beşe eşit oldu. on beşinci soruda bir istasyonda tüm pompaların kapalı olduğu bir T anında yakıt almak için bekleyen A tane araç var. Bu araçların B tanesinin her biri A litre benzin alarak istasyondan ayrılıyor. Şimdi araçların B tanesinin önce A tane araç vardı. Bu araçların B tanesinden her biri A litre benzin aldı. İstasyondan ayrıldı. Artık geride A eksi B tane araç kaldı. Daha sonra ayrılıyor ve istasyona C tane araç kalıyor demiş. O zaman A eksi B C'ye eşit. Sonra kalan her bir araç da yani C tane araç da kalan her, her bir araçta C litre benzin almış. C tane araç kalmıştı. C litre benzin aldılar. Alarak istasyondan ayrıldılar. O zaman artık burada e, bunların C kalanların C taneydi. Kalan her bir araç da burada benzin aldı ve ayrıldı. Hiçbir araç kalmadı istasyonda. Ayrılıyor ve istasyonun deposuna kalan benzin de A çarpı B'ye eşit. Şimdi toplam alınan benzin bu kadar, yakıt bu kadar. Kalan benzin de A çarpı B. Toplam yakıt bu kadar o zaman. T anında istasyon deposundaki benzin miktarı litre olarak aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yani benden buradaki değeri istiyor. Şimdi e, burası A çarpı B, A çarpı B, iki tane A B. C'nin karesi, C'yi de ben A eksi B dersem aslında A eksi B'nin karesine eşit burası da. Karesini alalım. Burada iki A B artı A kare eksi iki A B artı B kare. Eksi iki A B, iki A B gitti. A kare artı B kare cevabımız oldu. on altıncı sorumuza geldik. İfadesinin çarpanlarından biri x eksi üç olduğuna göre diğer çarpan nedir? Şimdi e, buradaki ifademizi x artı x eksi üç şeklinde çarpan varsa burada e, mesela ne diyebilirim? Gruplandırarak çarpanlarını ayırsam üç x kare parantezine alabilirim burasını. Burada da geriye e, x kalır, eksi üç kalır. Artı x eksi üç çarpan olabilmesi için o zaman burada da bir x eksi üç gelmesi lazım. Burada x eksi üçün olabilmesi için de ben burasını dört ile çarparsam eğer dört x eksi on iki gelir ve bu ifadeyi elde ederiz. X eksi üç çarpanlarından biriymiş. Ortak parantezi aldım. Geriye de üç x kare artı dört kaldı. Diğer çarpanı istediği için de cevabımız D şıkkı oldu.
Son sorumuza geldik. Yukarıda bir su saatinden çıkan su borularının görseli verilmiş. Mavi yani bir numaralı, pembe iki, yeşil üç boruların uzunlukları sırasıyla veriliyor. Üzerine yazılmış. Su borularından pembe renkli olan boru arızalı olduğundan değişmesi gerekmekte. Su tesisatçısının elinde pembe boru kalmadığından o kısmın uzunluğuna denk gelecek şekilde yeşil veya mavi renkli borulardan sadece bir çeşidi takılacaktır. Su tesisatçısı pembe renkli kısmı yeşil veya mavi borularla ayrı ayrı kapatabildiğine göre elinde en az kaç tane boru bulunmalıdır? Şimdi bunlarla ayrı ayrı yeşil veya mavi borularla ayrı ayrı kapatabildiğine göre. Ee, şöyle diyelim, burası bir çarpanlarına ayırsam eksi iki artı bir gelecek. Yani burası aslında x eksi iki, x artı bir şeklinde geliyor. Şimdi en az yeşil veya mavi borularla ayrı ayrı kapatabildiğine göre demiş. Elinde en az kaç tane boru bulunmalıdır? Ben buradaki pembenin yerine yeşil borudan mesela burada birinci, yani burada e, maviydi sanırım. Mavi borudan kapatmaya çalışsam x artı birin o zaman x eksi bir şöyle diyelim. Burada x artı birden x eksi iki tane olması lazım ki burada pembe boruya karşılık gelsin. O yüzden burada x artı bir borunun uzunluğu x eksi iki tane olması lazım diyeceğim. Yeşille kapatmaya çalışırsam da burasının o zaman x eksi iki yeşilin uzunluğu x artı bir tane olmalı ki toplam burada pembenin uzunluğu eşit olsun. Çünkü bu çarpım bu şekilde ayrılıyor çarpanlarına. Dolayısıyla benden miktar istediğine göre x eksi iki tane burada, x artı bir tane burada. Toplamda x eksi iki artı x artı bir tane. Yani iki x eksi bir tane en az elinde boru bulunması gerekiyor. Cevabımız da buradan B şıkkı geliyor. Evet arkadaşlar, çarpanları ayırmayla ilgili olan üçüncü testimizde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.